Merhaba, ben Kaleseramik Genel Müdürü Altuğ Akbaş. Bugün sizlere şirketimizin halka arz programı kapsamında faaliyetlerimize ilişkin kısa bir bilgilendirmede bulunacağım. Kaleseramik hayatını ülkesinin gelişimine, sanayileşmesine adayan Kale Grubu'nun kurucusu ve onursal başkanımız Doktor İbrahim Bodur tarafından bin dokuz yüz elli yedi yılında Çanakkale'nin Çan ilçesinde kuruldu. Kale Grubu bugün bünyesinde on sekiz şirketi ve beş bini aşkın çalışanıyla seramik sektörünün yanı sıra yapı kimyasalları, lojistik ve havacılık sanayi gibi farklı sektörlerde başarıyla faaliyetlerini sürdürmektedir. Grubumuzun lokomotif şirketi konumunda bulunan Kaleseramik ise bundan altmış altı yıl önce Türkiye'nin ilk seramik karo üreticisi olarak faaliyetine başladı. Bugün şirketimizin bünyesinde her biri alanında Türkiye'nin öne çıkan Çanakkale Seramik, Kale Bodur, Kale Banyo, Kale Sinterflex, Edilgoki, Edilgres ve T bir gibi prestijli markalarımız bulunuyor. Kale Seramik'in altı tüzel kişi ve kırk üç gerçek kişi olmak üzere toplam kırk dokuz ortağı bulunuyor. Şirketin yüzde sıfır nokta on ikisi de bilinmeyen ortaklardan oluşuyor. Halka arz öncesi şirket sermayesinin en büyük payı yüzde yetmiş yedi nokta yetmiş beşlik oran ile İbrahim Bodur Holding Anonim Şirketi'nin elinde bulunuyor. İkinci en büyük pay sahibi ise yüzde on sekiz nokta yirmi beşlik oran ile tek ortağı Sayın Zeynep Bodur Okyay olan Victory International firmasının. İki büyük pay sahibinin Bodur ailesi yüzde iki nokta doksan yedi, İbrahim Bodur Kaleseramik Eğitim, Sağlık ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı sıfır nokta yetmiş ikisi, diğer ise yüzde sıfır nokta otuz birlik oranla takip ediyor. Kaleseramik olarak üretim faaliyetlerimizi yurt içinde dört yüz yetmiş dört bin kapalı, toplam bir milyon iki yüz doksan bin metrekarelik alana sahip dört farklı lokasyonda sürdürüyoruz. Seramik kaplama malzemeleri, dekor, sofra ürünleri, frit ve diğer ara mamulleri, seramik sağlık gereçleri ve diğer tamamlayıcı sıhhi tesisat ve banyo ürünleri, banyo mobilyası, porselen tabla ve bu tabladan üretilen mobilya ürünlerini üretiyoruz. Sektörün ve ülkemizin ihtiyaçları doğrultusunda ürün gamımızı sürekli yeniliyor, sektöre yeni ve sürdürülebilir ürünler kazandırıyoruz. Bugün elli değişik ebatta bin dokuz yüz çeşit yer karosu, altmış çeşit ebatta iki bin iki yüz çeşit duvar karosu üretmenin yanında her yıl yaklaşık iki yüz çeşit yeni ürünü tüketicilerin beğenisine sunuyoruz. Çan ve Yozgat tesislerimizde yıllık toplam elli altı milyon metrekare seramik kaplama malzemesi, Semedeli'de bir nokta on dört milyon metre adet seramik sağlık gereçleri, Bandırma'da ise seksen dört bin modül banyo mobilyası üretim kapasitesine sahibiz. Ülkemizin seramik sektöründeki küresel bir değeri olarak yalnızca ulusal pazarın değil, küresel pazarın da en önemli oyuncularından bir tanesiyiz. G F K Araştırma Hizmetleri'nin yaptığı yapı paneli araştırmasına göre Türkiye seramik pazarında yüzde yirmi birlik pay ile pazar lideri olmamızın yanında elli altı milyon metrekare üretim kapasitemiz ile Avrupa'nın beşinci, dünyanın ise en büyük on sekizinci seramik üreticisiyiz.
Satış rakamlarımıza, ihracatımıza bakacak olursak yurt içi ve yurt dışında güçlü bir dağıtım ve bayi ağına sahibiz. Türkiye genelinde yüz yirmi üç münhasır bayi, yurt dışında ise seksen altı ülkede üç yüzden fazla müşteriyle satışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Prestijli markalarımız ile Amerika, Kanada, İngiltere, Fransa, İsrail, Pakistan, Irak, Almanya, Kazakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti başta olmak üzere uluslararası pazarlarda talep gören bir konumdayız. Başta Orta Doğu ve Afrika gibi gelişmiş ve gelişmekte olan pazarlarda markalı büyüme stratejisi yürütüyoruz. Üretim ve satış noktasında iki bin yirmi iki yılında küresel pazarlarda pandemi, savaş ve enerji krizi merkezli sıkıntılara rağmen iyi bir yıl geçirdik. iki bin yirmi iki yılı faiz, amortisman, vergi öncesi kârımız sekiz yüz otuz dört milyon lira oldu. Yurt içi satışlarımız bir önceki yıla göre yüzde yüz kırk üç, yurt dışı satışlarımız ise yüzde yüz on oranında arttı. iki bin yirmi iki sonu itibariyle genel satışlarımız toplamda yüzde yüz otuz bir oranında artarak altı milyar kırk iki milyon lira olarak gerçekleşti. Bu süreçteki net kârımız da bir önceki yıla göre yüzde üç yüz yetmiş oranında artarak bir milyar üç yüz seksen beş milyon liraya ulaştı. iki bin yirmi iki itibariyle toplam ciromuzun yüzde otuz dört nokta ikisi yurt dışı satışlarından oluştu. Orta Doğu Anadolu, Anadolu İhracatçıları Birliği verilerine göre seramik kaplama malzemeleri ve seramik sağlık gereçleri sektöründe Türkiye ihracatının yüzde sekiz nokta altısını gerçekleştirdik. Halka arz ile birlikte sahip olduğumuz potansiyeli daha ileri taşımak adına kendimize yeni hedefler koyduk. Sürdürülebilir istikrarlı büyüme için yurt içinde ve yurt dışında yeni yatırımlar öngörüyoruz. Bu kapsamda halka arzdan gelecek gelirin yüzde ellisini Slab Sinterflex yatırımına, yüzde yirmisini kredi kapamasına, yüzde on beşini sürdürülebilir yatırımları, yüzde altısını yurt dışı yatırımlarına, yüzde beşini de banyo yatırımlarına ve dördünü de frit yatırımlarına kullanmayı planlıyoruz. Öte yandan iki bin yirmi iki yılında otuz dört milyon euro yatırımı ile Çan'da granit slab fabrika yatırımımızı başlattık. Üretimimizin yüzde yetmişi ihraç pazarlarına, ihracat pazarlarına yönelik olacak. Ayrıca bu yatırımımızda sıfır atık, düşük enerji kullanımı ve tam dijitalleştirme yoluyla standart üretime göre birim ürün başına yüzde kırk iki daha az karbon emisyonu ile üretim yapacağız. Önümüzdeki süreçte ise özellikle iki bin yirmi üç yılında yurt içinde kapasite artışının yanı sıra modernizasyon, dijitalleşme, enerji tasarrufları, çevre ve iş güvenliği gibi konularda toplam bir milyar iki yüz seksen iki milyon lirayı aşan yatırım planlıyoruz. iki bin yirmi iki sonuyla başlayan, devam eden yatırımlarımızın toplam değeri ise bugün dört yüz altmış milyon lirayı aşmış durumdadır.
Sözlerimi bitirmeden Ar-Ge, sürdürülebilirlik ve dijitalleşme alanındaki çalışmalarımız hakkında birkaç kısa bilgi daha vermek istiyorum. Yaklaşık otuz milyon liralık yatırımla bin beş yüz metrekare kapalı alanda kurduğumuz Kaleseramik Ar-Ge merkezimiz iki bin on ikide faaliyete geçti. Son beş yılda yüz otuz üç projeyi başarıyla tamamlayan Ar-Ge merkezimiz bugün on yedi milyon lira değerindeki ekipman altyapısı ile Türkiye'nin en önemli merkezlerinin arasında yer almaktadır. Yine daha iyi bir dünya yolunda üretme anlayışımız doğrultusunda sürdürülebilirlik alanındaki çalışmalarımıza özel önem veriyoruz. Sürdürülebilir bir gelecek için tasarımdan üretime tüm süreçlerimizde sürdürülebilirlik odaklı hareket ediyoruz. Karbon ayak izimizi daha da küçültmek adına tüm süreçlerimizde sürdürülebilirliği, kaynakların verimli kullanımını ve geri dönüşüme özel önem veriyoruz. Bu alandaki çalışmalarımız ise Kale grubumuzun daha eşit, daha adil ve daha yeşil bir dünya amacıyla başlattığı İyi Bak Dünyana hareketi bize önemli bir güç katıyor. Ayrıca yine hızlı gelişen teknolojiyi yakından takip ediyor, bu alandaki entegrasyon için dijitalleşmeye dönük yatırımlarımızı sürdürüyoruz. E R P yenilemesinden Endüstri dört sıfıra kadar on bir farklı başlıkta oluşan dijital dönüşüm yol haritamızı altı yıldır aralıksız bir şekilde sürdürüyoruz. Bu toprakların kalesi olarak altmış altı yıldır sadece ulusal değil, küresel seramik endüstrisinde de ilklerin öncüsü olmayı, bilinen, takdir gören, tercih edilen markası olmayı başardık. Salt ürünlerimizin yüksek nitelikleri, üretim kalitemiz ve Ar-Ge gücümüz ile değil, sosyal, kültürel, sürdürülebilirlik ve dijitalleşme alanlarında öncü ve örnek olduk. Bu topraklarda doğmuş, Türkiye'nin güçlü bir markası olarak dünyanın kalesi olma yolculuğumuza emin ve güçlü adımlarla devam ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi sözü halka arz detaylarını aktarmak üzere Kaleseramik Halka Arz Konsorsiyum liderimiz Ak Yatırım Kurumsal Finansman Müdürü Duygu Haker Hanım'a bırakıyorum.
Öncelikle vermiş olduğu değerli bilgiler için Sayın Altuğ Akbaş'a teşekkür ederim. Ben Ak Yatırım Kurumsal Finansman Bölümünden Duygu Haker. Bugün size Kaleseramik halka arzı ile ilgili özet bilgileri aktaracağım. Halka arzın tamamı sermaye artışı yoluyla gerçekleşecek. Ek satış planlanmıyor. Halka arzda toplamda yüz dokuz milyon üç yüz doksan bin dört yüz altmış beş T L nominal değere sahip paylar satışa sunulacak. Ek satış planlanmıyor. Şirketin halka açıklık oranı yüzde yirmi bir virgül yirmi beş olacak. Halka arzda talep toplama tarihleri yirmi yirmi bir Temmuz olarak planlanmaktadır. Halka arzda sabit fiyat ile talep toplanacak olup, yurt içi bireysel yatırımcılar ve yurt içi kurumsal yatırımcılara eşit dağıtım yöntemine göre dağıtım yapılacaktır. Tahsisat gruplarında ise Kale grubu çalışanlarına yüzde bir, yurt içi bireysel yatırımcılara yüzde yetmiş dokuz, yurt içi kurumsal yatırımcılara ise yüzde yirmi oranında tahsisat ayrılmıştır.
Şirket paylar borsada işlem görmeye başladıktan sonraki on iki ay boyunca sermaye artışı yapmayacağını ve şirketin mevcut hissedarları da şirket paylar borsada işlem görmeye başladıktan sonraki on iki ay boyunca ilave pay satmayacaklarına dair taahhütte bulunmuşlardır. Kaleseramik paylarının Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamasından sonraki otuz gün boyunca fiyat istikrarı işlemlerinin gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Biraz önce belirttiğim gibi Kaleseramik halka arzında talep toplama tarihleri yirmi ve yirmi bir Temmuz olacaktır. Dinlediğiniz için çok teşekkür eder, iyi günler dileriz.